Sizlerle birlikte anladığınız gibi lan anladığınız gibi oyunlardan bir tane oynayacağız. Ee, kendim göstereyim mi? Göstereyim, evet. Şimdi şuradan kendimi göstermek için bir şeyler yapacağım.
Dünya Kupası'nı kazanmıştım.
Mobizen'den çıkıyorum videoyu.
Şimdi
Ee, şimdi şöyle kendimi büyütelim.
değil ama yarı finale almıştım.
Ee, şöyle büyütelim. Tamam. Arkadaşlar şimdi birlikteyiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, FIFA Mobile oynayacağız.
Ee, arkadaşlarımı göstereyim.
Arjantin'i seçeceğiz.
Arkadaşlar
Ben gidiyorum. Ne gelmesin?
Evet, gol attık arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar yine konuşuyor. Arkadaşlar bakın. <laughs>
Ömer babamın annesine
Bekle, göstersene. Böyle bir daha göstersene.
Dur geliyorum yanınıza.
Grup
Al.
Göster.
aşamasına başladık. Bunlar da video çekiyor ama video çekmeyi bilmiyorlar.
Bekle, hayır hayır öyle değil.
Onları boş verin.
He, oğlum. Küfür çek.
Sessiz olun, video çekiyorum ha.
<laughs>
Gidin lan buradan. Video çekiyorum amına koyayım.
Ben de çekiyorum.
Ya çok konuşuyorsunuz ya, videoya yetiştirin ya.
Ben konuşmuyorum. Birinci videomuz.
Efe.
Arkadaşlar bugün sizde bisiklet grubu çekecek aslında.
Ayaz dur, video çekiyorum.
Bir de
Ee, arkadaşlarımla böyle bir şeyler yapacağız. Şimdi büyütelim. Ekran komple ben olacağım.
Arkadaşlar başladık. Messi Martinez attı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA oynayacağız.
Bugün efsane goller denemeye çalışacağız.
Hadi başlayalım o zaman.
Tamam.
Şimdi ah sakat, sakatladı.
Arkadaşlar büyütemiyorum ki tam.
Tabii topu alabilirsek.
Sakatladı beni.
Şöyle büyütmek için bir şeyler yapacağım.
Bende de var FIFA.
Ya. Neyse bir tane çocuk var. O konuşuyor. Özür dilerim sizden.
Hop alamadık.
Konuşma diyoruz da konuşuyor.
Topu Paredes attı topu, hadi geriye.
İlla. Ee, ya da dur ya.
Evet, maçı
Geriye bıraktı.
Arkadaşlar aslında video çekecektim ama çekemedim dün.
kazandık arkadaşlar.
Bir yere gittik.
Şimdi Ronaldo'muz yarın geliyor.
Şimdi video çekelim.
O yüzden yarını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bence ne çekelim söyleyeyim mi? Bak.
Evet, hemen şuradan bakalım.
Şu size çok uygun olacak.
Kutu açacağız.
Al bak, ben bunu seviyorum.
Random karakter.
Daha yeni yükledim. Yeni yüklediğim oyunlara bir bakalım.
Çok kötü oldu bu. Bir sıfır yenildik.
Evet arkadaşlar.
Kanka sen bir tane oyun yüklemiştin.
Bakalım eleme, aşama, eleme
O nerede?
Sizin bana.
aşamalarına gidebilecek miyiz?
Evet arkadaşlar.
Bak şimdi bak.
Şuraya çıkalım, kutu açalım.
Bu oyunu biliyorsunuzdur. mister Beast güncellemesi gelmiş. Onu oynayacağız.
Evet. Bakalım bu muydu, değildi. Pardon, değildi.
Arkadaşlar lütfen
Şurada Şuradan.
Otobüsler seni durakta bırakıyor, sağa dönüyor ya. Oradan geliş.
Şimdi.
Arada.
Oy arkadaşlar.
Attı pasını.
Çok iyi oyuncular var. Bir dakika görelim.
Di Maria, Di Maria ne yapıyorsun kanka?
Kanka senin tişörtün nasıl?
Kay kay ona kay.
Evet bakalım gemleri güç güçlendirelim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Yırtılmadı.
Adamlar ikinci golü de atacak ama izin vermiyoruz.
Tamam. Güçlendirelim. Yine.
Ondan sonra yeme.
Tamam.
Yeme orada, yeme orada. Tamam. Geçmediyle yok. Ne var hocam ya?
Evet.
Yüklenmesini elli saattir bekliyoruz.
Şimdi gemleri güçlendirelim de.
Onu da yüklediğim için böyle.
Ben de offside geldi.
Arkadaşlar şuradaki şu görüyor musunuz?
Şimdi bunu da güçlendirelim.
Bir tane şöyle arkada kalmış bir tane kız var ya.
Gidiyoruz.
Böyle takla atan. O çok komik bana göre.
O
Valla bilmiyorum.
Evet.
Ee, burada arkadaşlar kanka size şey alsanıza, kendinizi gösterin.
Oynayacağım.
Ya. Neyse. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gemleri güçlendirelim diye.
Nereye atıyorsun acaba?
Kanka. Kanka.
Kafamın kaydı kendine sormasana.
Sistem aç. Hah sonunda yüklendi mister Beast.
Evet.
Mister Beast.
Şunu da açalım bakalım.
mister Beast'e de abone olmayı unutmayın. Çok sevdiğim bir YouTuber.
Di Maria, Di Maria bıraktı Messi.
Ya oğlum sen de böyle düşme ya omzumda.
Messi direkten döndü.
Ya bir sus.
Oğlum ne kadar ne kadar. Evet.
Bak özür dileriz. Şunlar susmuyor gerizekalı gibi.
Başka.
Bunlar gerizekalı.
Tamam gelelim.
Bunlar gerizekalı gibi susmuyor.
Bakalım hala seksen beş gemimiz var.
Ya nereye atıyorsun kardeşim?
Ebekir zıddık.
Ekrana ne oldu?
Ebekir. Hadi ya. Aa yeni mod gelmiş lan. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum da. Yeni mod gelmiş.
Bir
Görmedim valla.
Işık kapanmış.
dakika. Şuna bakalım.
Ebi Bekir zıddık. Ebi ebe Ebi Bekir. Ebi zikir. Ebi zıddık.
Bir dakika arkadaşlar.
Ebi Bekir zıddık. Ebi Bekir zıddık.
Ha, tamam geliyor.
Ebi Bekir zıddık.
Evet.
Zıddık. Zıddık. Ebi Bekir zıddık.
Ha, tamam. Yarın devam ediyoruz.
Kardeşim bunu yeneceğiz.
Bu videoda bir şey olacak.
Arkadaş ya kayma ya.
Öğrenirsiniz zaten. Öğrenirsiniz.
Kayıyor bunlar. Bak ben bunları sevmiyorum. Gözükmüyor. Ben gözükmüyorum. Özür dilerim sizden. Gözükmüyor olabilirim. Çünkü kapatıyorum.
Messi, Messi,
Ya çok zor. Tablette oynuyorum bir de. Tablete çok kayıyor.
Gemlerimizi bir daha güçlendirelim.
Arkadaşlar çok zor.
Bekle silahını.
Çok zor. Gerçekten bak çok zor. Yani görünce böyle kolay gibi anlıyorsunuz ama oynamak zor.
Bir dakika. Hemen. Şöyle yapalım.
Yani öyle anlayabilirsiniz. Şuradan gitmeyi deneyeceğim.
Bu arada arkadaşlar ya da bir dakika arkadaşlar şey açalım.
Olmadı. Oradan hiç olmadı. Ya.
Bir dakika.
Şuradan gidiyorum lan harbiden. Ya. Şöyle şöyle yapacağım.
Nasıl açıyor?
Allah.
Ömer. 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 Kendimizi nasıl gösteriyorduk?
Arkadaşlar geleceğim.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar bak. Çek şuraya, çek şuraya.
Tamam. Arkadaşlar. Heh, tamam. Hemen güzel.
Gelme gelme. Gelme, video çekiyoruz.
Ee, videodayız.
Video çekiyoruz.
Hemen şurada bir şey olacak. Ben niye güzel bakıyorum ben?
Arkadaşlar elendik. Arkadaşıma şey gösterecektim. Kendisini göstermeyi bilmiyordum.
Neyse.
Onu gösterecektim. Özür dilerim sizden.
Hemen
Video çekiyorum.
buradan.
Üçümüz.
Evet bakalım. Hemen bakalım. Şunu almak istiyorum ama alamıyorum işte. Nerede? Evet.
Geniş geniş.
Tamam. Bakalım. Hangisini yani isterim ama onu kesinlikle. Bakalım. Hı. Hı. Bakalım. Bakalım. Şunu almak istiyorum. Şu karakteri.
Allah. Allah Allah Allah.
Like atmayı unutmayın. Burada bir tane böyle işaret var. Altta zil butonu var.
Oy, çikolata fabrikasından sevdiğimiz arkadaşlar, bildiğiniz gibi.
Ee, abone olmayı unutmayın. Short videolarım da var. Onu izlemeyi unutmayın.
Allah. Çikolata fabrikası videosu. Net bak. Çikolata fabrikası videosundan gelmiş burası.
Hadi
Allah, ama olmaz öyle ha.
Şimdi yerler yoksa Bakalım.
Olmaz ya böyle arkadaşlar.
Evet, zaten niye güzel yapıyorum.
Bak hile var mı yok mu? Ya.
Neyse maç yapalım biz. Ay.
Abi olmaz ama ya. Çok zor.
Evet,
Hayır. Olmaz ama arkadaşlara bak. Böyle olmuyor. Ha yeter ya, altın mı yatlıyorsun? Aslında bak şansım çok azdır.
Maç başlıyor arkadaşlar.
Benim. Bak benim. Benim diyorum. Sizin değil. Abicim o yolu bulmuş.
Evet. Bakalım. Tamam. Alan. E, pas versene tamam. Bir daha atalım.
Oo adam yolu bulmuş arkadaşlar. Sağ olsun. Geçiyorduk ya. Ne güzeldi. Adam yolu bul. Ay kaybettik. on altı kişi geçti.
Ha, tamam tamam hayır hayır gol yemeyelim. İlk dakikadan gol yemeyelim. O, o yüzden maç başlıyor.
Videolar bir tek biz.
Evet.
Arkadaşlar kankalarım var. Onunla bazen konuşuyoruz. Ertuş.
Efendim.
Bak yapma. Artık küfür çekiyorum. Bu kanalda küfür yok. Küfür yok.
Evet, lütfen
Bak gözümün içine bak. Gözümün içine bak.
çünkü e, kötü şeyler yapmayın lütfen. Ondan sonra alakalı.
Çok küfür çekiyor bu.
Ve ilk yarı iki sıfır.
Tamam, bir dakika olacak. Bir dakika.
Oğlum mahalle maçı yapak ya. Mahalle maçı videosu çeker.
Şimdi pas verdim.
Kalın oraya geç.
Şut yaptım. Ah. Ah be.
Neyse bir yere geldim. Orada video çekeceğim. Ertuğ hemen yanında oluyor. Burada.
Hayır ya, gol yedim arkadaşlar.
Kanka. Binanın içine girelim.
Hayır ya.
Wiu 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 wiu.
Şimdi pas verdim. Bir daha pas.
Vur. Gol. Bu kim bilmiyorum ama gol. Messi'nin sevinçini yapıyor adam ya. Messi'nin sevinci.
Kardeşim bu nasıl bir vuruş? Allah.
Evet. Şimdi maç başlamış. Hop, gol mü yiyeceğiz? Hayır. Kim demiş? Kim demiş? Kim demiş aga? Kurban diye.
Kurban oldum Allah'ım, sen bana yardımcı ol. Hadi. Evet. Rabbim sana çok teşekkürler. Atıyorum. Yoksa bak buralar çok tehlikeli.
Tamam. Koşuyor, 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 koşuyor. Şimdi Bruno Fernandes.
Gulu gulu Fernandes.
Vur. Gol!
seksen birinci dakikada sıfır.
Allah'ım.
Allah.
Vallahi ne yağıyorsa vallahi iki sıfır.
iki sıfır.
iki sıfır.
Acılar. Nefes
Arkadaşlar aşağıda Efe var.
Evet. Şimdi benim benim abisi.
Efe o da video çekiyor. Üçümüz de video çekiyoruz.
Güzel. Maç
Mobizen'den.
Ne? Bir dakika arkadaşımı göstereyim arkadaşlar.
Hepimiz
Hadi orada.
oyun oynuyorum.
Tamam, çok iyi.
Tamam.
Kapı kısmı boş.
Kanka çok önemli oyun bu.
İlerliyor. Ama doksanıncı dakikada maç sonu.
Ben sana dedim önemli bir oyun diye.
Evet arkadaşlar. İlk yarı böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir.
Allah.
Şimdi ah be. Gol yaptı az kalsın.
Neredeyim lan ben? Elendik. Arka plana geçelim arkadaşlar sizinle. Arkadaşlar e, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada like atmayı harbiden unutmayın. Hadi bay.